Merhaba, Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün takipçilerime sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Sabahın erken saatlerinde sizlere sesleniyorum. Bu yüzden günaydın diyerek de hitap etmek istiyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı beğenip beğenmediğinizi ilgili butonlara basarak bana iletin. Bu yeterli gelmezse yorum yazın, fikirlerinizi bana aktarın. Bu videolarımı beğenebilecek arkadaşlarınızla da videolarımı sosyal medyada paylaşın diyerek hızlıca hemen videoma giriyorum. Türk medyası da yazdı söyledi Finlandiya hakkında. Finler Ruslara vize vermemeyi konuşuyorlar. Yani mutluluklar ülkesi, dünyanın en iyi eğitimine sahip ülke, fikir özgürlüğünün olduğu ülke, eşitlik vesaire gibi bize tanıtılan Finlandiya'da şimdi Finler Ruslara vize vermemeyi tartışıyorlar. Alınan vizelerin ise iptal edilmesini tartışıyorlar. Schengen vizesiyle ülkeye girişi yasaklamayı tartışıyorlar. Schengen vizesini bilmeyen arkadaşlar için Avrupa Birliği'nde örneğin Yunanistan, Almanya gibi ülkelerden alınan vizeye Schengen vizesi denir. Almanya'da alınan vize bütün Schengen anlaşmasını yapan ülkelerde geçerlidir. Kısacası Avrupa Birliği ülkelerde tek bir vize ile gezebilirsiniz. Avrupa Birliği yani üyesi olduğu birliğin aldığı kararları da bu şekilde tanımamayı tartışıyor Finlandiya. Bize tanıtılanların tam tersi. Finlandiya'nın iç yüzünü biraz daha sizlere anlatmaya çalışıyorum. İyi yönleriyle, elbette bu şekilde kötü yönleriyle de. Finler ne kadar fikir özgürlüğünde, eğitimde, başka konularda hep örnek olarak gösterilen ülke olsa da en ufak bir engelde çabuk yıkılan bunlar oluyor. Her konuda böyle bunlar. Ben böyle gözlemledim. Bazı konularda kraldan çok kralcı oluyorlar. Yani aşırı uçlarda geziyorlar. Bunun sebebini düşündüm. Neden ileri gelebilir? Belki de bu Avrupa kültürü, Avrupa kültürü demek istemiyorum. Finlandiya kültürünü tanıdığım için Finlandiya kültüründen konuşmak istiyorum. Diğerlerinden ahkam kesmek istemiyorum. Bunlar ırgat millet. Bunlar Rusların, İsveçlerin ve diğer hangi ırklarınsa kendi beylerinin ırgatı olmuşlar tarih boyunca. yüz senedir bağımsızlıklarına ulaşmışlar. Sonuçta bağımsız olamıyorsunuz. Bağımsız olsanız dahi ırgatlık devam ediyor. Kölelik devam ediyor bizde olduğu gibi. İlk yıkılmalarının, ilk engelde bunların devrilmelerinin bir sebebi de dediğim gibi halkının hep başkalarına bağlı, başkalarının kurallarıyla, belirlediği kurallarla yaşaması. Biraz da iklim koşulları onu gerektiriyor. Beylikler dolu olduğu için burada hep Hep askerdeymiş gibiler yani, ben öyle hissediyorum. Çünkü her şey başkası tarafından belirlenmiş, askerde olduğu gibi yemek saatleri, çalışma saatleri, kendi evin yok, koğuşun var, hep beraber kalıyorsunuz. Bunların tarihi hep böyle. Böyle olunca da toplum olmak zorunda kalıyorsunuz, hep beraber yaşamak zorunda kalıyorsunuz askerde olduğu gibi ve bu halkın da kurallara uyması kolay oluyor. Askerde nasıl kurallara herkes uyuyorsa. Ama sivili çıkınca nasıl vahşileştiğimizi de siz de gözlemlemişsinizdir Türkiye'de. Ben böyle açıklıyorum kısaca. Umarım anlatabilmişimdir Finlerin neden böyle olduğunu kısa ve öz olarak. O yüzden Ruslara da ilk defa vizeyi yasaklamayı düşünen ülkeler arasında birisi, hatta öneri yapan ülke Finlandiya ve Estonya. Finlandiya, Estonya akraba bir iki devlet, bizim Azerbaycan ve Türkiye ile olduğumuz gibi. Bunlar üzüm üzüme baka baka kararmışlar, öyle diyeyim. Bunlar her şeyi aşırı uçlarda yapan bir millet ve düzgün yapan, örnek olan millet ama ilk engelde de ilk bunlar yıkılıyor şimdi olduğu gibi. İlk yıkılan bunlar olur dedim ya. Finlandiya'ya Rusya'dan çok gaz gelmiyor. Finlandiya Enerji olarak Rusya'ya bağlı değil. yüzde beş veya yüzde on olması gerekiyor. Çok cüzi bir rakam anlatabileceğim kadarıyla ama bu kış Avrupa'yı kenardan izleyeceğiz. Avrupa patır patır dökülecek mi? Bana kalırsa dökülecek eğer bu enerji sorunlarına bir çözüm bulamazlarsa. Özellikle de böyle küçük Finlandiya gibi ülkelerde enerjisini Rusya'ya bağlamayan ülkelerin elektriği, enerjisi sömürülecek dayanışma adı altında, ben öyle umuyorum. O yüzden Finlandiya'ya aslında soğuk bir kış beklememesine rağmen soğuk bir kış bekliyor kanımca. Çünkü haberlerden dinlediğim kadarıyla Mısır Avrupa enerjisiz kalmasın diye elektrik kesintileri yapıyormuş ülkesinde. Dayanışma adı altında mı bilemiyorum ama aynı duruma Finler düşecekler diye düşünüyorum. Burada sistem o kadar elektriğe bağlı ki eğer elektrik kesilirse bütün ülke felç. Felçle Türkiye'deki felci sakın karıştırmayın. Hayat anlamında felç. Sizler şimdi diyebilirsiniz ki borsa çökecek, bankalar çökecek, vesaire çökecek, iletişim çökecek. Onlar elbette olacak. O iklime bakmadan olan şeyler. Burada iklimden bunlar darbeyi yiyecekler ilk önce. Isınmadan darbeyi yiyecekler. Burada soba kurma olanağı yok bizdeki gibi. Her şey elektriğe bağlamışlar. Bacalar yok binalarda, merkezi ısıtma sistemi olduğu için. Çabucak bir çözüm bulabilirler mi? Bunu göreceğiz ama bulabileceklerini zannetmiyorum. beş on sene önce bir haber duymuştum ve bu beni gülümsetmişti. Ülkenin tek soba yapmasını bilen kişi ölmüştü. Bilmiyorum bu soba olayını hayata geçirebilirler mi kolaylıkla ısınma konusunda. Gene elektrikle yemekler yapılıyor. Her şey elektrikli. Ocaklar ve fırınlar elektrikli bu ülkede. O yüzden ben ülkemizle burayı karşılaştırdığımızda bir şey söylemek istiyorum. Almancıların söylediği ülkemizin kıymetini bilelim. Ben bununla da dalga geçmiyorum. Ve benimle de dalga geçilmesin lütfen. Finlandiya ve Türk halkını karşılaştırınca dediğim gibi ilk yıkılan bunlar olacak diyorum afet ve zor durumlarda. Bizler kültür olarak farklı olduğumuz için birçok zorluklardan başarı ile çıkma şansımız çok yüksek. Bunlar toplum olarak yaşadıkları için ve toplum olarak yaşadıklarından dolayı bir kişiye, bir devlete, şu andaki durumu anlatıyorum. Şu anda devlete bağlılar. Bütün sistemi yöneten devlet. Devlete bağlı oldukları için bunlarda Toplum, sosyallik, komşuluk vesaire olmadığı için, bu değerleri yitirdikleri için, daha önce de olduğunu zannetmiyorum. Bu değerler olmadığı için ilk afet durumlarında bunlar yıkılır. En zor durumu bunlar düşer diye düşünüyorum. Biraz okursanız tarihlerinde de görüyorsunuz, açlıktan kırılıyorlarmış. Bizdeki gibi imece gibi bir şeyleri var ama bunların bu imeceyi yanlış anladıklarını düşünüyorum. Burada sitedeki bahçe işlerini beraber yapmayı imece olarak bunun gibi algılıyorlar. Beraber başka bir şey yapmasını bilmiyorlar. Bizler toplum olarak ayakta kalırız. Niye? Türkiye'de devlet yanımızda olmadığı için, biz tek başımıza hayatta başarılı olmak için çabaladığımız için, yani dayımız, torpilimiz olmadığı için bazı yerlerde biz tek başımıza hayatta mücadele etmek zorundayız. Hayatta kalmak için uğraşmak zorundayız. O yüzden biz pratik zekalı bir milletiz. Her şeye çözüm bulmaya çalışıyoruz, çıkış yolu arıyoruz. Bununla da başarılı oluyoruz. Bizde dayanışma var. Hırsızımız dahi bizim yardım eder, dayanışma gösterir gerektiğinde. Burada öyle bir şey yok. Bırakın hırsızının yardım etmesini, komşun dahi burada, duvar komşun dahi yardım etmez. Sen onu tanımazsın. Televizyondan dinlemiştim. on beş Temmuz'da karakolun birinde hırsızın biri zannedersem tutuklanmış. on beş Temmuz olduğunu öğreniyor. Polislere yalvarıyor. Lütfen beni gönderin, ben de çıkmak istiyorum dışarı diyerek. Söz veriyor, dokuz takla atıyor. Geri geleceğim ben gene sabah diyerek. Gene döneceğim. Buna inanıyorlar, gönderiyorlar. Ertesi gün kişi geri gelmiyor. Kızıyor tabii polisler, sinirleniyor. Ama bir de duyuyorlar ki o kişi şehit olmuş. Bizim hırsızımız dahi böyle arkadaşlar. Suçlumuz dahi böyle. Gerektiğinde hemen canımızı dahi ortaya koruz biz. Biz farklı bir milletiz. Ülkemizin, milletimizin, ulusumuzun değerini bilelim. Avrupalı böyle değil. Daha doğrusu Finlandiyalı böyle değil. Avrupalı ben tanımadığım için gene karıştırdım, kusura bakmayın. Avrupalı bunu bilmediği için, Finlandiyalı bunu bilmediği için bizi köşeye sıkıştırmak için yıllarca P K K'yı başımıza musallat ettiler. Ne oldu? Ordumuz hep antrenmanlı, terörle mücadele ederek dinç kaldı ve ordumuzu geliştirdik. Bakın savunma sanayimiz öyle kendi kendine gelişmedi. Bu belalar yüzünden gelişti. Ben öyle zannediyorum. İyi ki P K K'yı, Asalı'yı, diğer terör örgütlerini başımıza bela ettiniz. Bunu mecazi anlamda kullanıyorum. Elbette birçok şehidimiz verdik.
Bize bedeli çok yüksek oldu. Ama onların amacı daha büyük bedel ödetmekti. Savunma sanayimizi geliştirebildik. Üstüne üstelik bir de ambargo yapmaya çalıştılar. Ne oldu? Biz işte böyle bir milletiz. Bizim ne zaman ne yapacağımız belli olmaz. Biz beladan güçlü çıkmasını bilen insanlarız. Avrupa'da bu özellik yok, öldürmüşler. Devlet her şeyi hazır yaptığı için burada. Devlet burada çocuğu dahi kendi yetiştiriyor. Hatta burada diyorlar ki bu çocuk benim değil devletin diyorlar. Devlet bakmak zorunda diyorlar. E, zihniyet o şekilde değişmiş yani. Fin medyasına bugün biraz göz attım. Bu NATO üyeliği hakkında Türkiye ile ilgili bir haber var mı diye. Epeydir Türkiye hakkında karalayıcı negatif haber yapmıyorlar. Türkiye hakkında hep dolaylı haberler yapıyorlar. Bazı kişiler zannedersem sessiz olmaları istenmiş. Seslerini çıkarmıyorlar. O belli kişiler, hep negatif konuşan kişiler. Zamana yaydılar NATO üyeliğini zannedersem. Türkiye'nin fikrini değiştirmesini bekliyorlar. Sakın bu oyuna gelmeyelim. Çok kurnaz zannediyorlar kendilerini. Bizim iyi niyetimizden yararlanıyorlar. Buna müsaade etmeyelim. Örneğin Bayraktar, Kanada ona ambargo uyguladı. Kanada Ukrayna için SİHA satın aldı, verdi. Ben olsam vermem. Açarım hemen defteri. Sana yağmurlu günde su yok derim. Batılı bu bizim duygusal, bu doğulu özelliğimizi kullanıyor. Bunu çok iyi öğrenmişler. Finlandiyalı satar insanı. Kendilerini de satarlar. Bakalım bu kış bu ülkenin durumu ne olacak? Belki Avrupa Birliği dağılacak. Belki Putin ellerini avuşturuyor şimdi. Biz büyük milletiz. Bizim büyük millet olduğumuzu bize unutturamazlar. Bizi ne kadar tarihten silmeye kalksalar da biz Türkler büyüğüz. Büyük bir medeniyetin temsilcisiyiz. Avrupa diye bir medeniyet yokmuş. Öyle bir medeniyet kurmaya kalkıyorlar. elli yıllık bir ömrü oldu. elli yıl dahi sürmeyecek. Ben öyle tahmin ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Bu tür videolarımı beğeniyorsanız ilgili butonlara basınız. Kanalıma abone değilseniz, ilk siz haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz. İlgilenebilecek, beğenebilecek arkadaşlarınızla videolarımı paylaşınız. Mutlu olun, umutlu olun, aktif olun. Söyleyene değil söylenene bakın. Düşünün, sorgulayın, ön yargılı olmayın. Her şeye de hemen inanmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.